Günaydın çocuklar, nasılsınız? Biz de iyiyiz Çilek'le. Bu sabah kalktık, ellerimizi yıkadık, yüzümüzü yıkadık, dişlerimizi fırçaladık. Sonra pijamalarımızı çıkartıp üstümüzü giydik. Sağlıklı bir şekilde kahvaltımızı yaptık ve sabah sporumuzu yaptık. Şimdi Çilek'le beraber size hikaye okumak için hazırız. Değil mi Çilek? Evet, Çilek de hazır olduğumuzu söylüyor. Zürafaların boyunları neden uzun olur? Hiç düşündün mü? Tabii ki de ağaçların tepesindeki en lezzetli yaprakları yemek için. Bertie ve arkadaşları her sabah erkenden uyanır, lezzetli yaprakları kıtır kıtır yerlerdi. Sonra da gölün suyunu diye içerlerdi. Yorulduklarında boyunlarını kıvırır, mırıl mırıl uyurlardı. Her gün birbirinin aynısıydı ve bu harika bir şeydi. Ye, su iç, uyu. İşte bu bir zürafanın yaşamı. Bertie'nin günleri de işte böyle geçiyordu. Ama bir gün Bertie uyuyakaldı. Uyandığında etrafta hiç kimse yoktu. Şimdi ne yapacaktı? Daha önce hiç tek başına kalmamıştı. Ne yapacağım şimdi? Diyerek telaşla ayağa kalktı. Sağa mı gitmeliyim, sola mı? Dümdüz ileri mi gitmeliyim yoksa geri mi dönmeliyim? Bertie kaybolmuştu. Üzüntüyle dudaklarını büzdü Bertie. Gözünden bir damla yaş aktı. Upuzun boynundan süzülüp yere düştü. Şimdi eve nasıl dönecekti? O sırada bir ses duydu. Etrafına bakınarak kim var orada diye seslendi Bertie. Ama sorusuna cevap veren olmadı. Bertie şöyle bir yutkundu. Orada olduğunu biliyorum dedi ve senden korkmuyorum. Belki de ben senden birazcık korkmuş olabilirim dedi ürkek bir ses. Bertie arkasını döndüğünde gözlerine inanamadı. Karşısında tıpkı kendisi gibi bir zürafa duruyordu. Tek bir farkla. Bu zürafa maviydi. Merhaba, benim adım Bertie dedi şaşkınlıkla. Ormanda kayboldum. Memnun oldum. Benim adım da Mavi. İstersen sana yardım edebilirim. Ormanı çok iyi bilirim.
Bert ve Mavi birlikte yola koyuldular. Ormanın derinliklerinde ilerlerken birbirlerinden güzel çiçekler ve ağaçlar gördüler. Bertie hayranlıkla etrafına bakıyordu. Bütün bu güzellikleri daha önce nasıl görmemişti? Bütün çiçekler ne kadar güzel, dedi Bertie. Bütün dünyanın en nadide ve en güzel çiçekleri, dedi Mavi gülümseyerek. Tam o sırada müthiş bir gürültü duydular. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Sesler gittikçe artıyordu. Bert ve Mavi bir anda kendilerini zebraların arasında buldular. Ve onlar da neşe içinde zebralarla birlikte koşmaya başladılar. Bertie kendini hiç bu kadar özgür ve mutlu hissetmemişti. Çok teşekkür ederim Mavi, dedi Bertie. Ormanın bu kadar güzel ve eğlenceli olabileceğini hiç düşünmemiştim. Eğer istersen yarın da ormanda gezintiye çıkabiliriz, dedi Mavi. Yarın mı diye sordu Bertie. Yarın gelemem ki, çok işim var. Diğer zürafalarla birlikte acıkınca yaprak yemem, susayınca su içmem, yorulunca da uyumam gerekiyor. Peki, dedi üzüntüyle Mavi. Artık ayrılma zamanı gelmişti. Bertie'nin evine varmışlardı. Bertie, ben geldim diye neşeyle bağırarak arkadaşlarına doğru koşmaya başladı. Hoşça kal Bertie, dedi Mavi üzüntüyle. Tam arkasını dönüp gidecekken Bertie birden durdu ve Mavi, dedi, neden sen bize katılmıyorsun? Ben mi, dedi Mavi şaşkınlıkla. Ama ben sizden çok farklıyım. Ya arkadaşlarım beni aralarına almazlarsa? Hepsi de seni çok sevecek, dedi Bertie. Bana güven. Bertie haklıydı. Mavi'yi herkes çok sevmişti. O günden sonra sevimli zürafaların hayatı birazcık değişmişti. Artık sadece kıtır kıtır yaprak yemiyor, su içmiyor, mırıl mırıl uyumuyorlardı. Zıp zıp zıplıyor, çiçekleri kokluyor, kuşlarla sohbet ediyorlardı. Artık her gün birbirinden farklıydı ve bu harika bir şeydi.